Kelime söyle geç. İşte metot bu. Öbür taraftan programın içerisinde bir sürü yanlış teşhis ve teklifler bulunuyor. Mesela Türkiye devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Evet. Ama bu nedenmiş? Bu birlik ve beraberlik ortak bir siyasi kültürün sonucuymuş. Hayır, böyle değil. Eğer meseleyi bu kadar basite irca ederseniz çok yanılırsınız. İşsizlik problemi sadece görülen 1,5 milyon için değil, 9 milyon insan için düşünülmelidir. 1,5 milyon işsiz var derseniz yanılırsınız. Öbür taraftan TRT için diyorsunuz ki gerçekleri yansıtan doğru haber alma olanağı sağlayan tarafsız bir TRT kuracağız. Peki bu TRT aynı zamanda inanç, ahlak ve ilme aykırı yayın yapmamalı. Tam tersine ahlaki yayın yapmalı ve siyasi partilere eşit hak tanımalı. TRT'nin kusur ve kabahati olarak